En büyük tahtı taşıyan, bir de en büyük tahtın dış kenarından olan kimseler, Rablerinin övgüsüyle birlikte kendisini noksan sıfatlarından arındırırlar ve ona inanırlar. İman etmiş kimseler için bağışlanma isterler. Rabbimiz sen rahmet ve bilgice her şeyi kuşattın. Onun için tevbe eden ve senin yoluna uyan kimseleri bağışla ve onları cehennemin azabından koru. Rabbimiz onları ve onların atalarından, zevcelerinden ve soylarından salih olan kimseleri kendilerine vaat ettiğin adin cennetlerine girdir. Şüphesiz sen en üstün, en güçlü, en şerefli, mağlup edilmesi mümkün olmayan, mutlak galip olan ve en iyi yasa koyan, bozulmayı en iyi engelleyen, sağlam yapanın ta kendisisin. Onları kötülüklerden de koru ve sen her kimi kötülüklerden korursan artık o gün elbette ona rahmet etmişsindir. İşte bu büyük kurtuluşun ta kendisidir. Evet, burada iki grup insandan, iki gruptan bahsetti. Bir, en büyük tahtı taşıyan kimseler, bir de en büyük tahtın dışında, kenarında olan kimseler. Şimdi değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, bu konu geçmişte de bu ayetleri anlamak için bu ayetlerin önüne arkasında bir takım, nasıl diyeyim, setler, barajlar kurdular. Bunlar hem Arap dili dışındaki bir girişimdi, bir de Kur'an'ı Kur'an'dan anlama noktasından uzak girişimlerdi. En büyük tahtı taşıyan dedikleri zaman, dendiği zaman burada kesinlikle bu arşı taşıyanlar noktasını <clears throat> dediğim gibi Allah'ın bir tahtı var. Taht. Arş taht demek. Makam koltuğu demek. En güzel ifadesiyle makam koltuğu. Allah'ın makam koltuğunu taşıyanlar. Kim taşıyacak? Şimdi böyle diğer şeyler var. Şimdi Hakka suresindeki bir ayeti de buna malzeme yaptılar. Orada 8 tane melek. Bu neye benzedi? Şimdi Allah'ı bir faytona bindirdiler. Faytonun önüne de Hakka suresindeki semaniye sözcüğünü takarak orada Allah'ın koltuğunu, makam koltuğunu, makam arabasını, makam faytonunu 8 tane meleğe, melekleri de beygir yerine koydular falan. Bu şekilde anlamaya ve anlatmaya çalıştılar. Bunu bu şekilde <clears throat> çözmeye, anlamaya çalıştılar. Bunlar gerçekten de Kur'an'ı anlamaktan ve Kur'an'ı anlatmak istemekten de uzak girişimlerdi. Şöyle arz edeyim, şimdi bu noktaları şey yaparken, şimdi arşı taşıyanlar ki burada ifade Allah ile ilgili bilgi taşıyanlar, Allah'la ilgili bilgileri taşıyanlar. Bunlar, şimdi bunlar kim diyecek olursak, Allah tarafından görevlendirilmek suretiyle Allah bilgisini, tevhidi bir yerden bir yere götürenler, Allah'ı tanıtıp öğreten peygamberlerdir. Çünkü gerekli, sürekli Rablerini tesbih eden, inanan ve inananlar için bağışlanma dileyen, onların ve yakınların cennete girmeleri isteyenlerin bir bölümü bunlardandır. Diğer bu ayetin devamını şey yapacak olursak, Kur'an'dan bunların bir direkt peygamberler olduğunu görürüz. Nasıl görürüz diyecek olursak şimdi şöyle, bunu Nuh suresinin 26-28. ayetine bakacağız. Ve Nuh dedi ki, bu yerde dolaşan kafirlerin, yani Allah'ın ilahlığını, Rabbini bilerek reddedenlerden bir tek kişi bırakma. Şüphesiz ki sen onları bırakırsan kullarını yoldan çıkarırlar ve sadece din iman tanımayıp kötülüğe batan ve kafir, ilah Allah'ın ilah ve Rabbini bilerek reddeden çocuklar yetiştirirler. Rabbim benim için, bakın şimdi hani istiğfar meselesi vardı ya, benim için, anam babam için, mümin olarak evime giren kişiler için ve mümin erkekler ve mümin kadınlar için mağfiret et, bağışla hepimizi. Şirk koşarak yanlış kendi zararına iş yapanlara da sadece yok oluşu artır. 1. Nisa 64'te ve biz her elçiyi sadece Allah'ın izniyle, bilgisiyle itaat olunsun diye gönderdik. Ve eğer onlar şirk koşmak suretiyle kendilerine haksızlık ettikleri zaman sana gelseler de Allah'tan bağışlanmalarını isteselerdi, sen de onlar için bağışlanma isteseydin, kesinlikle Allah'ı tevbeleri çokça kabul eden, çok tevbe fırsatı veren ve çok merhamet eden olarak bulurlardı. Şimdi aynı şey Sad suresinde, Yusuf suresinin 97'de, Münafıkun 5'te, Maide 118, İbrahim 41'de görülür. Yani peygamberlerin insanlar için istiğfar ettiğini ve peygamberlerin de devamlı, devamlı Allah bilgisini, tevhid bilgisini insanlığa taşıdıklarını görürüz. Buradaki bu ayette 7 ila 9. ayette konu edilen Allah'ın arşını taşıyanlar peygamberlerdir.
Ve yine bir noktası daha şey yapalım bu arada. Yine halis müminlerdir. Onu söyleyeyim, bilginlerdir. Şimdi burada şöyle anlatayım. Madem ki konuya değindik, konu tam iyi anlaşılsın diye. Hakka suresinin 13 ile 14. ayetlerinde biz kendi mealimizi verelim buradan. Sura bir tek üfleme üflendiği, yeryüzü ve dağlar yerlerinden kaldırılıp bir çarpışla birbirine çarpılarak darmadağın edildiği zaman işte o gün o olay olmuştur. Ve gök yarılmıştır. Artık o gün dayanıksızdır. Melekler onun semanın çevresindedirler. O gün Rabbinin arşını da bunların fevkinde bedel olanlar, yok edilenlerin yerine getirilen daha üstün varlıklar taşır. Burada Rabbinin arşını taşıyanların kim olduğu, ne olduğu aşikara gösterilir. Bu nedir? Bu ayetin konusunu önce arz edeyim. Bu ayet konusu kıyamet anı. Cenab-ı Hak Kur'an'ın değişik ayetlerinde kıyametin kopacağını, evrenin başka bir evrene dönüşeceğini çeşitli ayetlerinde bildirir. Evet, çeşitli ayetlerde var bu. Semalar ve yeryüzü başka bir yeryüzüyle, başka bir semayla değiştirilecek diyor. Tamam, evren yok olacak. Şimdi bu defa evren yok olduktan sonra Allah'ın varlığını, birliğini yansıtacak olan ne? Ne yansıtacak ifadesi var. Burada bu ayette konu ettiğimiz Hakka suresindeki bu 13 ile 17 ayette Rabbinin arşını 8 taşır diye bir ifade kullanılır. Semaniye sözcüğü daha doğrusu da yanlış olarak biz genellikle o 8 olarak onun arkasına melek denir, beygir denir, at denir, deve denir, uydur babam uydur. Halbuki ayette sadece semaniye sözcüğü vardır. Şimdi değerli kardeşlerim, semaniye sözcüğü semen sözcüğünden gelir. Semaniye sözcüğü bu ayet grubunda orada kitabiye var, hisabiye var. Sonundaki h'lerin hepsi onların fonetik özellik için konmuştur. Sesi güzelleştirmek için konmuştur. Bu şiirde, sanatta, edebiyatta bu çok önemli yeri tutan ve de çok da kullanılan bir sistemdir. Semaniye sözcüğünün sonundaki T bu T'lerden bir tanesidir. Onu belirteyim. Gelelim semaniye sözcüğü. Şimdi semaniye sözcüğünün orijinali semendir. Semen Bedel demek, yani o işin aslında gidenin yerine alınan demek, gidenin yerine gelen demek. Onu söyleyeyim. Biz bunu Araplar genellikle paraya semen derler. Niye? Malı satarlar, mal gider, malın karşılığında da para gelir. Onun için de onun yerine, gidenin yerine gelene semen denir. Ve bu para anlamındaki semen, onu şöyle arz edeyim. Bakara suresinin 41. ayetinde orada Cenab-ı Hak İsrailoğullarının ehli kitabı kınarken onlar benim ayetlerimi çok az bir bedelle diye, yani semenen galiladir, semen, semen. İşte orada az bir paraya der, bedeldir. Yine Yusuf suresinin 20. ayetinde böyle hani Yusuf peygamberi o kervana sattıklarını şey yaparken onu orada düşük bir semen olarak şey yapar. Orada da semen geçer. Yine şöyle, yine Ali İmran 187'de de yine az bir bedel karşılığı sattılar diye yine ehli kitap kınanır. Evet. Yani kısacası semaniye demek, yani bedel demek. Gidenin yerine gelen demek. Öyleyse burada Hakka suresinde Allah'ın arşını taşıyan demek, bu evren yok olduktan sonra Allah'ın varlığını, birliğini kim tanıtacak? Bugün yer, gök, makrodan mikroya kadar her varlık Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ın varlığını, birliğini haykırıyor ya. Bunlar gittikten sonra ne haykıracak? Allah'ın varlığını, birliğini ne bildirecek diyecek olursan, bu varlıktan sonra Cenab-ı Hak ne yapacak? Yeni varlıklar yaratacak ve bu varlıklardan daha da üstün olacak bu ayete göre. Onlar tanıtacak. Yani şöyle söyleyeyim, bunu Enbiya suresinde de gelecek inşallah. Kıyamet arz edilirken orada hani bir kitap dürülür gibi evren dürülecek. Daha önce dürüldüğü gibi yeniden iade edilecek. Yani bu dönüşüm, evrenin dönüşümü sürekli. Ve yeni varlıklar, yeni yaratılmışlar da yine Allah'ın arşını taşıyacaklar. Allah'ın varlığını, birliğini her yerde, her zaman haykıracaklar. Bunlar ne diyecek olursak, cansız varlıklar haykırdığı gibi, <clears throat> tesbih ettiği gibi, Allah'ın imzasını taşıdığı gibi yeni varlıklar yine o dönemde de yine belki peygamberler olacak ve yeni bilginler olacak. Onlar da Allah'ın varlığını, birliğini anlatacaklar. Yani Allah'ın arşını taşımış olacaklar. Burada tahtı taşıyanlar dediğimiz zaman peygamberler ve bilginler. Onu burada ifade edeyim.